Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 10-16 Kasım haftası için olacak. Bakalım bu hafta Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için nasıl geçiyor? Neler öngörülür? Önce bir geneline bakalım neler olabilir. Terfi. Terfi almak. Burada görünüyor ki bu hafta terfi söz konusu gündemde olabilir. Ne demek? Bazı aslanlar terfi alabilirsiniz. Ya terfi ilgili bazı şeyler konuşulabilir. Demek ki böyle bir ihtimaliniz var. Bir yükselmenize, terfi almanıza. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler görünüyor. Açılan kapılar. Oo. Bakar mısınız aslanlar? Bu hafta sizin için bütün kapılar açık. Özellikle kariyerinle ilgili, iş ilgili kapılar açık. Ne demek? Terfi almak istiyorsa kapılar sizin için açık. Açılan kapılar arkadaşlar. Bir de kart geldi. Dedikodu kazan arkadaşlar. Bu hafta ayrıca çok fazla dedikodu var. İnanılmaz dedikodu var. Dedikodu kazanı kaynıyor. Bak sana için bir kapı açık. Terfi almak, yükselmek, ne bileyim artık ne yapmak, iş mi arıyorsun? Bunun için bütün kapılar açık. İş değiştirmek istiyorsun. Ama dedikodu çok. Dedikodu inanma. Bu konuda belki çok dedikodu olacak. Dedikoduya inanma. Sen unutma, senin kapılar açık. Sen hedefin peşine git. Araştırmak. Bak burada görünüyor ki arkadaşlar, mesela bir haber alırsın. Birileri sana bir şey söylüyor. Ona göre hareket etmeyin. Çünkü bu dedikodu olabilir. Bunu birazcık araştırmanız gerekir. Araştıracaksın. Ne olursa olsun, ne duyduysa, nerede ne haber aldıysa bunu araştırmanız gerekir. Çünkü bu bir boş haber, boş şeyler olabilir. Sadece insanlar dedikodu yapıyor. Telefon haberi. Evet, burada görünüyor ki ayrıca bir telefon haberi var. Biriyle bir önemli demek ki bir telefon haberi alacaksınız. Görüşme talebi. Bir telefon haberi ve görüşme talebi. Ne demek? Birileri seninle görüşmek isteyecek ya da sen telefon ayırarak birine bir görüşme talebi ayarlayacaksın. Ya da dedim bir önemli haber aldıktan sonra biriyle bir görüşmeye gideceksin. Görüşme, bir toplantı olabilir, bir önemli konular konuşulacak. Ama dediğim gibi mesela bir şeyle görüşme talebi, bir görüşmeye talep ediyorsa oradan dedikoduyla gelme. Dediğim gibi doğru bir bilgilerle gel, bir şeyle araştır, sonra gel bu Bunu ilgili görüş. Ya mesela bir haber alıyorsun. Bu haber üzerine biri sana telefon açıyor, bir şey söylüyor. Bunun üzerine birazcık alıştır, araştır. Araştır. Ona göre görüş. Ona göre mesela ne ilgili haber alıyorsa. Her aldığınız haberleri araştıracaksınız. Görüşmeye talep edeceksiniz. Kim de bu haberin verdiğini onunla ilgili yüzleşeceksiniz. Devam ediyoruz. Şimdi bakalım <clears throat> özel hayatınıza dair bu haftaki gelişmeler. Aşk ile ilişkili konular. Bu ilişki sizi çözümsüz bırakıyor. Şu an herhangi bir ilişkin varsa bu ilişki seni çözümsüz bırakıyor. Duyguları tek tarafa olabilir. Kozmik aşk bağlantısı. Aşkın ateşi size kuşatacak. Farklılıklar ilham verici olabilir. Farklılıklar ilham verici olabilir sevgili Aslan Burcu. Birileri de burada görünüyor ki birileri seni çözümsüz bırakıyorsa demek ki bu kişi duyguları ters tarafı. Seni çok sevmiyor olabilir. Şimdi şey bakalım. Arkadaşlar aklındaki kişiyi düşünün. Mesela aşk ilgili herhangi bir aklındaki kişiniz varsa mesela sevgilin, partnerin. Bakalım bu kişi sizin hakkında ne düşünüyor ve bu hafta sana karşı duyguları ne olacak? Bakalım aklınızdaki kişi aklında tutuyorsunuz. Bakalım Aslan Burcu aklındaki kişi senin hakkında ne düşünüyor? Aklındaki kişi senin hakkında duyguları nedir? Bakalım. Burada görünüyor ki ne Joker kartı seni hakkında düşünüyor. Ne demek? Diyor ki çok sorumsuz diyor. Çok sorumsuz, beni ciddi almıyor diyor. Ben de eğleniyor diyor. Dalga geçiyor. Ve diyor ki büyücü kartısında bu kişi seni bak aklındaki kişi seni büyücü olarak görüyor. Sen de ne demek böyle ilginç bir insansın diyor. Aslında ondan böyle bazı davranışlarda, konuşmalarda ondan bir merak uyandırıyor olabilirsin. Sen de bir iletişim kurmak istiyor, konuşmak istiyor arkadaşım. Bakalım sana karşı hisleri ay kartı ve güvensizlik, korkular ve böyle belirsizlik. Böyle ay kartı verdiği zaman sen bazı konulara güvenmediğini, her şey ona karşı açık olmadığını, açık söylemediğini ya da dürüst konuşmadığını düşünüyor. Bir şey sakladığını düşünüyor ama bir şey var sanki bir acı çektiğini gösterir. Kupa Prensi sana karşı tam hissiyat bir beğenme. Beğenme. Daha yeni şey. Devam ediyoruz.
Ve iletişim var. Bak bu hafta sende iletişim kurmak istiyor. Çünkü hissiyat olarak sana karşı bir şüpheler, korkular içinde olabilir. Endişeler içinde var. Belki bunlar üzerine konuşmak, yüzleşmek isteyebilir. Bu şüpheleri giderebilmek için. Bakalım şimdi kariyer ve iş, para. Geçmiş diyor. Geçmişten bazı tanıdıkları tekrar karşılanıyorsunuz. Eski bir iş arkadaşına çalışabilir ve eski işinize geri dönebilirsiniz diyor. Bazı konular ikinci bir şans da verebilir. Ve birileri için yeni bir hayat, yeni bir başlangıç yapabilir ve eski işine yeni bir bakış açısı getirebilirsin. Evet, bu da eskiler bak gündeme gelebilir. Eski işler, eski tanıdıklar, eski müşteriler. Çünkü retro zamanı, Merkür retro zamanında çok fazla eskiler gündeme gelir. Ayrıca cazip bir iş teklifi de alabilirsiniz. Aslanlar, özgürlük. Çalışma programınıza ve gelirinize daha fazla esneklik olmalı. Serbest çalışmak sizin için ideal olabilir. İzin almak, zihninizi toparlamak yardımcı olabilir. İçsel çalışma, biraz içsel çalışma yapmak, harekete geçmeden önce netleşmenize yardımcı olabilir. Hangi işin ihtiyacınıza en iyi şekilde hizmet edeceğinize konusunda içgörü kazanın. Şu an durumunuz amacınıza giden bir araçtır. Yeni bir dünya yolculuk yapıyorsunuz. Bak yeni bir dünya, yeni bir işler. İlerledikçe keşiflerinizi tadı çıkartıyorsunuz. Birileri için yeni bir dünya, birileri için yeni, eski işine yeni bakış açısı getirebilmeniz gerekir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi her gün için bir enerji bakalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumartesi ve pazar. Bakalım pazartesi nasıl bir gün? Asa Kraliçesi. Pazartesi çok güzel bir gün. Ben size öyle söyleyeyim. Biz Asa Kraliçesi ne demek? Enerjilisiniz. Tam kendi enerjindesiniz aslanlar. Ve burada iş ilgili, kariyer ilgili bir fırsatlar görünüyor sizin için. Salı günü burada deli kartı. Salı günü burada görünüyor ki bak böyle beklemediğiniz olaylar çok şey olabilir. Ne demek? Hiç yaşamadığınız şeyler yaşayabilme şansın var. Ve deli kartı burada görünüyor ki biraz hiçbir şey ciddiye almayın. Bak salı günü ciddi almayın. Böyle rahat olun. Çünkü mesela bazı şeyler ciddiye almanız gerekmez. Mesela bir haber alıyorsun. Birisi size bir şey söylüyor. Salı günü bunu ciddiye almayın. Çünkü bir ciddiyeti yok orada. Ve deli kartı her zaman yeni şey. Yeni bir başlangıç ama yeni, yes yeni. Mesela Asa Kraliçesi. Yeni biriyle tanışabilirsin ya da bir yeni bir iş fırsatı olabilir dedim ya. Ama tamamen yeni bir alanda senin için.
Çarşamba bakalım. Bu da Kupa Kralı. Kupa Kralı burada görünüyor ki bir su grubu kişiler senin hayatında dahil olacak. Ve Kupa Kralı bu da duygular. Duygular, bazı şeylerden emin olacaksınız. Perşembe. Perşembe bu da para beşlisi. Bazı aksilikler olabilir arkadaşlar. Bugüne gün. Bir şey sana yeterli gelmiyor. Özellikle bir duygular var. Bak ve nasıl bir duygular? Özlem duygular artıyor. Ya da bir şey eksik olduğunu ve bunu eksik olduğu şeyler çok ihtiyacını duyabilirsin. Böyle bir durum var burada. Bir perşembe günü dediğim gibi bazı aksilikler olabilir. Bunu birazcık dikkat etmeniz gerekir. Mesela işe gidiyorsun, işe geç kalırsın, maaşına ücret kesilir. Böyle bir işte bak size bir şeyle bak zarara uğratabilir. Onun için daha dikkatli olman lazım. Cuma günü burada da birazcık yorgun gibi görünüyorsun. Bazı durumlar seni yıprattığını ama demek ki buradan vazgeçmemeniz gerekiyor. Devam edeceksin ve bu da bir güven sorunu yaşadıysa Perşembe, Cuma günü güven sorunu yaşıyorsun. Güven sorunu yaşadığın konular, kişiler uzak duracaksın. Ve Cuma ayrıca burada bak Perşembe itibariyle sağlık sorunları da gösterebilir. Çünkü bu da cumartesi bundan tedavi ediliyorsun. Ne demek bir şey tedavi. Mesela sağlık sorunlar var ama ihmal ediyorsun gibi görünüyor. Hala ayaktasın. Ama artık cuma günü, cumartesi günü bakarsın artık tedavi olmak gerekir. Çünkü artık hiç gücün yetmiyor. Durmak gerekir. Onun için dediğim gibi Perşembe itibaren biraz da sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bakar mısın buradan sağlık gücün bir şey eksikleri var. Yeter enerjiniz yok ama zorlanıyorsunuz. Zorlanıyorsunuz hala ve buna iyice yatağa düşebiliyorsunuz. Onun için yeniden bu hafta dinlemeye kendinize zaman ayırın. Hafta sonu artık pazar günü güzel bir gün, biriyle bir görüşme, hatta biriyle bir barışma, bir davet, uyum içinde olun kendiyle. O koşullarla uyum içinde olmanız gerekir. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.